Bismillahirrahmanirrahim. Hak dinin bağlarını parıltılı ve açık harfli ayetlerle ve keskin ve parlak kılıçlarla güçlendiren Yüce Allah'a hamdolsun. Salat ve selam en güzel fasih sözlerle vasfedilen Hazreti Muhammed ve Ehli Beytine olsun. Allah'ım, dinin erkanlarını yüceltmek için mücadele eden gazi ve mücahitlerin sultanı, cihat için çekilen keskin kılıç olan Sultan Murat Han'ın oğlu Mehmet Han'a güç kuvvet ver ve kılıcının kınını İslam düşmanlarının boynunda, kaleminin mürekkebini de alemlerin Rabbinin inayetinden eyle. O, Sultan Osman Han'ın oğlu, Orhan Han'ın oğlu, Murat Han'ın oğlu, Bayezid Han'ın oğlu, ikinci Murat Han'ın oğlu Mehmet Han'dır. Allah onların mezarlarının toprağını gazilerin kılıçlarından akan saf su ile sulasın ve kılıçların gölgesi altında olan cenneti de mekanları eylesin. Amin Ya Rabbel Alemin.